HAKANSPOR ödüllü ayak tenisi turnuvası başlıyor. Samanlıspor tesislerinde akşamları 12 Mayıs'ta başlayacak, saat 19'da oynanacaktır. Geç kalma, sen de yerini al. Yaş sınırı, cinsiyet ayrımı yok. Takımlar 3+1, toplam 4 kişi. Maçlar canlı yayında Bursa'da Medya'da. 32 takımla sınırlı 8 grup, 3 maç garanti canlı yayında sizlerle. Ana sponsorumuz HAKANSPOR ödül dağıtıyor. Şampiyon takıma büyük ödül Hakan Spor'dan 5000 lira hediye çeki. Ayrıca Samanlıspor tesislerinde 2 saat maç hediye. İkinciye Hakan Spor'dan 2500 lira hediye çeki. Ayrıca Samanlıspor tesislerinde 1 saat maç hediye. Üçüncüye 1000 lira teselli ikramiyesi HAKANSPOR hediye çeki. Ayrıca finalistler canlı yayında Bursa'da Medya TV programıyla sizlerle. Türkiye Bursa Ayak Tenisi Hakem ve Gözlemciler Dernek Başkanı Erdinç Derya. Detaylı bilgi ve kayıt için 532 730 97 69'u arayınız. HAKANSPOR ödüllü ayak tenisi turnuvasına davetlisiniz.